Parasızlık yüzünden bir evlat ölüyor, ölüyor.
Bunu ya. Bu çocuğun bu kadar acı çekmesine niye göz yumuyorsunuz?
Ölüyor bizim evladımız parasızlık yüzünden.
Son dört ayı kaldı Ecrin'in. Yardım edin. Son dört ayı kaldı. Beş makineye bağlı kalacak.
İlacı gerçekten bu çocuğun günahı.
Makinelerle yaşıyor ya bizim evladımız.
Yalvarıyorum ya.
Dört ay sonra kampanyamız bitince parasızlık yüzünden ölecek bizim evladımız.
Yardım edin. Sizler burada eğleniyorken benim kızım ölüyor. Sizler burada eğlenirken benim kızım ölüyor. Lütfen görmezden gelmeyin.
on lira paranız yok mu? beş lira paranız yok mu?
Bu anne babanın çaresi.
Neden bizim evladımızı duymuyorsunuz artık?
Beş lira ya, beş lira istiyoruz sadece.
Sizler görün, bakın benim kızım bu. Sizler burada eğlenirken benim kızım ölüyor, ölüyor. Neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? Ölmesini mi bekliyorsunuz siz? Son dört ayı kaldı bir çocuğun. Beş makineye bağlı kalacak. Bizler kendimiz için değil bu çocuk için istiyoruz. Yardım edin. Sadece beş lira. yirmi lira. Bu çocuğu hayata bağlayabilir. Yalvarıyoruz ya. Yalvarıyoruz size. Yok ya.